2018 yılında sözde Kürt sorunu hakkında sizin hakkınıza Financial Times'ın yaptığı haberlerde bu mesleğin çözülmesi gerek. Bırakın herkes tartışsın, bırakın kırmızı çizgiler olmasın. Hala bu düşüncenizi savunuyor musunuz ve olmasın dediğiniz kırmızı çizgiler nedir? Türk gençliğinin belli başlı kırmızı çizgileri vardır. Bunların en büyüğü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Tabii ki benim de kırmızı çizgimdir.
Aşılanmasını ister misiniz?
Evet. Güzel başladın ama değil mi? Bazen olmuyor. Ben
Bak Bilal'cim, ben şöyle söyledim. Bak ne söyledim anlatayım. Benim birinci çizgim Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'te anlaşamıyorsak gerisini anlaşmaya gerek yok. Konuşmama gerek yok. Şimdi bir kere Türkiye'de bir sorun var. Bunu çözmemiz lazım. Türkiye'de 200 yıllık sorun bu. Bu Kürt sorunu dediğimiz sorun, adına ne derseniz deyin, 200 yıl. Osmanlı'da da vardı bu. Şimdi iki grup insan var. Bir, ayrılıkçılar var. Teröre destek veren, bağımsız Kürt devleti isteyen ayrılıkçılar var. İki, makul insanlar var. Diyor ki ben Kürdüm. Sizinle beraber yaşamak istiyorum. Teröre karşıyım. Ben bununla oturmam lazım. Bununla konuşmam lazım. Birinci grubu at kenara. Onlardan bir şey olmaz. Ama ikinci grubu korumam lazım. İkinci grubu incitirsem ayrılıkçıların yanına iterim onları. Buraya itmemek lazım. Birinci gruba katı olalım. Hep beraber katı olalım. Ama ikinci gruba katı olmayalım. Onları kucaklayalım. Onun için diyorum ki gelin tartışalım. Tartışalım. Birisi bana dedi. Van'da dedi. Kürt devleti istiyorum dedi. Kuralım dedim, hadi gel. Kuralım. Kaç tane vilayet istiyorsun dedim. Kuralım. Sonra dedim sizin vilayetlerin sınırını çekeceğiz. İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i boşaltacaksın dedim. Etnik temizlik olacak. Öyle yağma var mı dedim. Oradaki Türkleri alacağız. Buradaki Kürtleri göndereceğiz. Sınırları çekeceğiz. Razı mısın dedim. Değilim dedi. O zaman boş konuşma dedim. Olayları doğru tartışalım. Verdiğim yok be kardeşim.
bir önceki bölümden kaldınız siz galiba burada.
Buradan toprak alırız veririz meselesi çıkar mı sizce?
Çıkmaz. Mikrofon verelim hanımefendiye çünkü o Twitter'a koyacak onu. <laughs> Buyurun.
Adım İlayda. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın dediniz ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra da aynı açıklamayı yaptınız. Sizce bu tutum, yani PKK terör örgütü üyesi olan bir insanın serbest bırakılması fikri Memleket Partisi'nin içerisindeki memleket kelimesine yakışıyor mu? Gerçekten bu tavrınızın memleketin hayrına olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ayrıca ikinci sorumda
Dur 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 geçme. Serbest bırakılsın diye bir cümlemi bana getir. Burada siyaseti bırakıyorum. Söz. Bak burada bırakıyorum.
söylediniz ama
Bak bak yazıyorum bak bir dakika bak bak.
Bir saniye, mikrofon gelmeden hiç kayda girmiyor. İnan bana söyleteceğim lafını.
Bak bir şey söyleyeceğim İlayda. Siyaseti bırakıyorum, imzaladım. Sen bana bunu göster ama bak. Böyle...
açıklamalarınız yani onu gösteriyor.
Ya kardeşim açıklamalarınız onu gösteriyor.
Ya çocuklar ya. Ya gözünüzü seveyim ya. Ya ben sizden zeka, mizah, giydirme istiyorum ya. Giydirme. İftira istemiyorum ya. Giydirin bana ya. Ya bir şey söyleyeceğim bak. Bir dakika, bir dakika. Oğuzhan. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Bak ben dedim ki Türkiye'de herkes adil yargılansın dedim. Kimsenin tutuklanacağına da ya da serbest bırakılacağına ben karar veremem dedim. Benim cümlem bu. Bak arkadaşlar, en ağır soruları sorun, sıkıştırın ama söylemediğim şeyleri bana söylemeyin.
Bitir, bitir hemen.
Eğer kendi partinizi kurmasaydınız, HDP'den size teklif gelseydi HDP'de vekillik yapar mıydınız?
Yapmazdım.